Bugüne kadar yediğim en büyük şey poğaçaydı galiba ya.
Pilav, çorba, mantı diyelim.
Dört bütün alabalık ekmeğiyle beraber.
Sivas pidesi. Bayağı büyük oluyor.
Nasıl yani?
Kuş eti.
Profiterol.
Etli ekmektir herhalde.
Karpuz olabilir. Karpuzdur.
Baba burger. Şırdan. Kesinlikle çok büyük.
Zurna. Zurna. Kadıköy'de bir dürümcü var. Zurna dürüm yedik yani. Yediğimiz başka bir şey yok yani.
Dost kazığı.
Sevgili kazı.
Çok büyük bir kazık yedim. En yakınımdan kazık yedim. Hala nefret ediyorum kendisinden. Allah belanı versin.
Bir kere fotokopiye 60 lira vermiştim. Sadece 50 sayfaydı. En büyük kazık bu herhalde.
Bu çok garip bir soru abi. Yok abi, hep küçük yerim ben.
Tövbe estağfurullah.
Dayak. Okkalı bir dayak yedim yani. Kalabalık bir gruptu biliyor musun?
Üniversite sınavı.
Bilmiyorum. Ölçmedim. Her yediğimi ölçemem. <laughs>